Evet, yemyeşil köyümüzün gelmişiz. Burası küçük olan yer bizim bahçemiz. Bunlar yeni diktiklerimiz. Ahşaplarımız.
He?
Kameraya çekiyorum.
Heh. Niye çekiyorsun kameraya?
Güzel. Bunlar çiçeklerimiz. Bunlar diktiğimiz yeni ağaçlarımız. Şu yukarı sınırdan komple şöyle görmüş olduğumuz şu alan yukarı en üst köşeden bize ait olan bölümümüz. Bunlar ceviz ağaçlarımız. Bunlar eskileri, bunlar yeni diktiklerimiz. Burada kiren ağaçlarımız. Yani gördüğünüz gibi aşağıda görüyorsunuz şarıl şarıl su sesi dereye ve biraz sonra size o dereden de görüntüler göstereceğim. Burası benim köyümün ufak bir bahçesi. Evet, geliyoruz şöyle, geziyoruz. Şimdi tenekelerimizi aldık. Su, suları doldurmaya gidiyoruz çaydan. Evet, ağır ağır iniyoruz düşmeden.
Yuvarlanmadan.
Yuvarlanmadan, düşmeden iniyoruz. Böyle burası dere, dere kenarımız.
Ben şöyle gidelim.
Şöyle.
Şöyle gidelim göstereyim.
Buralar, burası görüyorsunuz. Yazgı suyumuz akıyor. Güzel. Çay kenarımız. Bahçemizin bitişi hemen. Eşim el sallıyor. Buradan şeylerimizi doldurup meyvelerimizi, sularımızı yapacağız ve ayaklarımızı şöyle serin serin çizmelerimizi giyip ayaklarımızı suyun içine sokmuş bulunuyoruz.
Evet. La su içemedim.
Yani kısacası burası benim köyüm. Mehterler. Yesir Köyü. Ve buraya, bu bahçemizin adı Büyük Bahçe.
Cevizlerimizi sulamaya geldik.
Ve cevizlerimizi bugün cevizlerimizi sulayıp tekrar can sularını vermeye geldik. Kısacası benim köyümün özeti.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bugün benden bugünlük bu kadar.